Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben İclal. Bugün yedi Ocak iki bin yirmi beş benim doğum günüm. Sabahtan başlattığım videoyu. Şu anda kahvaltı yapıyorum. Okula geç kalıyorum. <laughs> Dün on iki olmadan uyumak zorunda kaldım ama hala çok uykusuzum. Başımın ağrısı geçti. Arkadaşlar bir, bir hediye verişi var.
Benim de hiç param yok.
Şöyle yaptı. Al. Asla hediyesini bilmiyormuşum gibi. Çok seviyorum. Teşekkür ederim. Tahmin edeyim.
Ha. Hiç bilmediğim bir şey.
Wow.
Çelik tabii ki bu arada.
Nereye takayım? Bunu da buraya mı takayım?
Buraya, hayır buraya tak şimdi şimdi.
Evet. Böyle oldu. Bu da diğer hediyem.
Yakıştı bu arada.
Teşekkür ederim. Selam arkadaşlar, ben eve geldim. Ee, sabah otobüse giderken size bir şeyler anlatmıştım ama orada tipim ve <laughs> dışarıdan çok ses geldiği için e, anlaşılmıyordu. O yüzden anlatıyorum. Dün akşam e, ben salona gittim. Biliyorsunuz dün çok fazla başım ağrıyordu. Eğer sınav haftası vlogu izlediyseniz onu paylaştım hemen. Dediğim saatte paylaştım. Ve çok başım ağrıyordu. Ben de salona gittim. Dedim ki hani ben erken uyuyacağım. Bir dileğiniz, bir söylemeniz gereken bir şey varsa hani bana söyleyin. Çünkü ben gideceğim dedim. Ee, babam da dedi ki kimin doğum günü ki dedi, ne oldu dedi. <laughs> Annem dedi ki benim doğum günüm bilmiyor musun dedi. Ondan sonra babam böyle durdu, baktı, baktı, baktı. Senin doğum günün değil ki ya dedi. Seninki Mayıs'ta falan dedi. Ben de dedim ki hani artık ben valizimi toplayıp gidiyorum. Gerek yok hani benim doğum günümü bilmiyorsanız benim burada olmamın ne anlamı var? Babamla uğraşıyoruz. <gasps> Pardon, ayağım çarptı. Babamla uğraşıyoruz. İşin şakası yani. Sonra ben mutfağa gittim. Annem de dedi ki sen şimdi on altıya mı girdin on yediye mi? <laughs> Anne dedim sen daha beter bir haldesin şu an. Dedi ki yok ben sadece karıştırıyorum, siz çok önem veriyorsunuz yaşa. Şimdi eve geldim. Okulda çektim zaten. Bugün ne olduğunu da anlatacağım. Ablam bana yazdı okuldan kaçta çıkıyorsun diye. Sonra ben de söyledim. Ve aradım onu, açmadı. Geldim eve. Zile basıyorum. Kimse açmıyor kapıyı. Dedim herhalde pasta falan hazırlıyorlar. Ondan sonra bir daha bastım. Açmadı. Kimse açmadı. Hani dedim ya evde yoklar ya da hani benim kapıyı açmamı istiyorlar falan. Açtım kapıyı anahtarlarımla. Ee, içeri girdim, evde kimse yok. <laughs> Annem pazara gitmiş. Yani benim düşünce sistemimle onlarınki çok farklı. Ama tabii ben dedim bir şey yapmayalım diye. Yoksa onlar yapacaktı. Ben beraber olursam hafta sonu. Ben her zaman doğum günümü sade geçiriyorum. Sevdiklerimle kısa bir şekilde öyle mekan kiralayıp <laughs> şey yapmak ben de isterdim ama hani gerek yok yani. Bence sıcak bir ortamda kutlamak daha güzel. Böyle duygusal konuştum bugün çünkü duygusalım. Doğum günümde tek duygusal olduğum gün olabilir kendimle alakalı. Doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim. Bazıları benim için bayağı anlamlıydı böyle.
Öyle buradan <laughs> sevgilerimi gönderiyorum mu diyeyim ne diyeyim bilemedim. Mesela benim günlüğüm var bir tane. Ben o günlüğümü okuduğum zaman, kameraya bakacaktım pardon. O günlüğümü okuduğum zaman o kadar, ne kadar küçüğüm ya. Hani mesela bu yaşım da çok küçük gelecek bana büyüdüğüm zaman. Hani bugün onu konuştum bir abimle, dedim. Ben büyüdüğümü hissediyorum ama büyümedim manasında konuşuyoruz. O yüzden zaman çok hızlı geçiyor. Doğum günleri daha önemli. Sana bir zaman veriliyor ve dünyaya bir kere geliyoruz zaten. Neyse, felsefe yaptım. Felsefeden de yüz aldım. <laughs> Bunun bilgisini vermem lazım. Arkadaşlar yarın okula gitmeyeyim dedim ama annem yemedi maalesef. Sınav yoktu çünkü yarın. Ben de dinlenirdim ne güzel. Çok kötüyüm, çok hastayım. <laughs> Evet, doğdum bitti. Bu arada ben saatini de söylemek istiyorum. Ee, öğlen bir buçukta doğmuşum. Yükselenim boğaymış. Öğrendim. Yükselenim benim nasıl boğa olabilir? Ben çok duygusal bir insanım. Neden balık değil? Neden ikizler değil? <laughs> İyi geceler. Şimdi Eymen'le buluştum. Kuzenimle yani. Ee, bana çok tatlı bir hediye almış. Kupa almış. Eve gidince çekeceğim demiştim ama çekemedim. O yüzden şimdi çekiyorum. Bu şekilde misiniz? Çok teşekkür ederim. Saat on bir. Şimdi yatıyorum. Sabah erken kalkıp duş alacağım.
İclalciğim.
İyi ki doğdun Muzaffer.
Evet arkadaşlar, şimdi hediyemi açacağım. Alayım.
Ben de ben artık beş yaşına girdim.
Aa, gri. Ve kısa boy. Dur giyelim.
Bir üzerinde görebilir miyiz?
Tabii.
Kısa boy ne alaka? Ben de giyeceğim.
Ne gelmiş? Ne gelmiş?
Ben de giyeceğim. Ben de deneyeyim be.
Tamam bir dakika, şunu açabilirsem.
Of ya, beni de çek anne.
Çekiyorum.
Nasıl oldu?
Çekmiyorsun. Hile yapacağım bu sefer.
Çok güzel.
Kapatacağım kamerayı.
El salla.
Sıkıldım.
Arkadaşlar şimdi otobüsteyiz değil mi Uras?
Evet.
A V M'ye gidiyoruz.
Evet. Ben hamburger yiyeceğim. Arka, ben de hamburger yiyeceğim.
Ben de.
Patates acı. Sonra McDonald's'a gideceğiz.
Az yiyeceksin.
Geldik biz. Ee, çok yağmur vardı ama değil mi?
Evet. Evet dostlar. Lütfen kanallarımıza abone olmayı, ay abone olun ve videoyu like atın. Görüşürüz.
Çok üşüyorum. Ee, çünkü ıslandım biraz.
Ben üşümüyorum.
Bekliyorum şu anda. Kombinimin eldivenlerle alakası şaka mı?
Bu çok iyi.
Tak. <laughs> Gel. Arkadaşlar eve geldik ama gördüğünüz gibi benim gözüm mikrop kapmış. Mükemmel bir kutlama. Yani <laughs> yani o zaman şişti. Fotoğraflarda da belli oluyor. Instagram'a post attım galiba. Ve aradaki farka bakar mısınız? Kem göz diyorum. Yani ne diyeyim başka, nazar. Damla falan damlattık. Çok kötü. Kendime kaban falan baktım ama iki tane beğenmiştim. Onları buraya koyarım. Ee, ama bedenleri yoktu istediğim, yani küçük, çok biri çok büyüktü, diğeri de X S'i yoktu. O yüzden internetten alacağız. Öyle. Günaydın olmanı pek günaymadı gördüğünüz gibi. Tek göz olmak çok kötü. Göstermek de istemiyorum ama hani doğum günü olarak izliyorsunuz siz bunu. Ama tabii üstünden bayağı gün geçti. Ama kutlamaya dün gittik. Ne yapacağım? Şimdi damla damlatacağız yine açıp. Ben açamıyorum ama açacaklar onlar. <laughs> Arkadaşlar biraz daha açıldı gözlerim. Böyle. Ama çok kötü. Şimdi mutfağı topladım. Ee, eve gidiyoruz. Ben son çayımı içiyorum. Gözüme bakar mısın? Arkadaşlar videoyu akşamından açıyorum. Gözüm böyle. Yarın hastaneye gideceğiz. Çünkü düzelmiyor artık ve korkmaya başladım. Bakar mısınız aradaki fark? Şöyle kaşınıyor. Hani öyle sabahki gibi zaten fotoğrafları koymuşumdur, görmüşsünüzdür. Böyle kapanmıyor. Acımıyor. Ama hani tam görüyorum şu an. Ama gözüm böyle. Ve bunu istemiyorum. Bu görüntü çok kötü. O yüzden yarın hemen hastaneye gitmemiz lazım. Okula gitmiyorum. Şimdi yatıyorum, saat on iki. Sabah görüşürüz. Tek göz. Bana Hayko Cepkin diyorlar, biliyor musunuz? Benziyor muyuz? <laughs> Eve geldik.
Taciz ve birine karşı bir saldırı olmadığı sürece.
Şapka almamışım. Yağmurda bütün saçlarım ıslandı. Yani yağlı değil. <laughs> Onun açıklamasını yapayım. Damla verdi. İşte gözünü falan yıka dedi Dalin'le. İki gündür rapor verdi. İyi oldu benim için. Şunu biraz kısayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda sağlıklı bir şekilde <laughs> görüşmek üzere. Bay bay.